Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler birlikte e, eski çektiğim Coin abla da yapmıştı bunu. Eski çektiğim videoları izleyeceğim. Yani acaba nasıl şey oldu? Yani nasıl bir tepki vereceğim? Şu an çok merak ediyorum. Yani eski çektiğim videolar Toca Life ile ilgili olanlar. Hemen e, birisiyle başlayalım. Mesela burada yetimhanedeki kız ikinci bölümü, yani bunu izlemeyelim çünkü uzun bir şeydir. Ev turu çekmiştik. Bakalım arkadaşlar nasıl bir şey. İzleyelim, görelim, deneyelim. Daha önceden izlemiştim yani bunu. Bunda da Mobizen uygulamasını deniyormuşsun.
Selamlar minnoşlarım. Bugün
O zamanlar minnoşlarım diyormuşsun. Şimdi minnoşlarım falan ne demiyorum. Sadece arkadaşım diyorum. Yani aslında aklımda diyecek bir şey gelmediği için kuzularım mı diyeyim Coin abla de, <laughs> yani coin demeyeyim de kuzularım mı diyeyim, öyle bir şey olmasın. Yani arkadaşlarım diyelim gidelim. Ama yani bilmiyorum, size demek istediğim bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz.
sizlerle birlikte hani ev turu çekeceğim demiştim. Ve ben evimi yaptığım için e, videosunu çekmedim. Şimdi
Yani yaptığım derken ben evimi yapmıştım ama hatırlamıyorum.
gelelim ilk öncelikle benim odam.
Sanırım burada da üç abone olabilirdim. Yani tam hatırlamıyorum. üç ya da üç ya aboneydik herhalde.
Odamda P e, hani odam kalabalıktı böyle
İlk kanalıma abone olan kişi kim? An, e, ilk kanalıma abone, abone olan kişi Hatice Gündeşli. Hatice işte. Hatice diyelim. Gündeşli soy ismi. Ama Hatice diyelim yani. Hatice.
koptu. O yüzden o istediğim biraz e, diğerlerini kaldırdım. Onlar nerede, onları göstereceğim. Şimdi
Bu arada şu baloncuklar ne alaka abi?
şöyle sizlere burada böyle bir tane e,
Neyse. Ben bu zamanlar Coin ablayı da e, şey yapıyordum, izliyordum. Yani onun sayesinde ben Toca Life'ı tanıdım. Yoksa bilmiyorum. Yani ben Toca Life'ı bilmiyorum. E, Coin ablanın sayesinde öğrenmiştim.
içinde var erimiş. Burada bir tane kupam var. Bunu
Ve ben ilk kanalımı açtığımda yani Roblox'la ilgili bir şey çekmiştim.
kitap okuma yarışmasından almıştım.
Bu arada orada kitap okuma yarışmasından aldım diyorum ya, aslında öyle hiçbir şey yok. Yani öylesine, yani ne diyeyim, ben de öyle yalan uydurdum diyebilirim.
Burada içler üstlerim var. Bu valizim böyle için bomboş. Şunun içinde bir şey de yok. Hiç şunda
Bu zamanlarda karakterim yani güzelmiş diyebilirim. Coin abla, Coin abla eski karakterlerine baktığın, ay eski videolarına baktığında saçı bir şekildeydi ama karakteri yani yani tamam kötü demek istemiyorum da gözlüğü falan çok <laughs> havalı bir şey.
yani hiç şu an şu ana kadar hiç.
Bir şey koymuyorum. Tatile gittiğimde
Bu arada orada nasıl tatile gideceğiz? Yani orada zaten tatil şey yoktu. Çünkü parasız orada yani ben kilitli olan şeyleri açmadığım için öyle boş boş konuşuyordum yani, onu diyebilirim.
götürürüm. Sonra şuraya
Arkadaşlar videoyu hızlandıralım yani. Hızlandıralım işte.
gelelim. Burada kurutma saç makinesi var. Burada havlu var. Ay pardon, özür dilerim. Niye bu havluyu aldım gerçekten ben
<laughs> Coin abla da böyle hani bak benim o zamanlar yani böyle durun orayı baştan açayım.
gittiğimde götürürüm. Sonra şuraya gelelim. Burada kurutma saç makinesi var. Burada havlu var. Ay pardon, özür dilerim. Niye bu havluyu aldım gerçekten ben bilmiyorum.
Ay Paul.
Burada pizza telefonu
Bu arada sesim benziyor yani sesimin değişmesi bir alaka yok. Yani çünkü orada da aynı yaştaydım ya da bilmiyorum ya da bir yaşımın altı olabilirdim. Altı değil, değil altı yaşında değil yani. Ben şu an kaç yaşındaysam onun bir çıkarsa o karşı yani neyse.
Burada dergi var. Bu çıt çıtlı şeyler işte. Çıt çıtlı.
Yani hani Toca Life'dan e, evler oluyor ya, kağıttan yaptığımız evler. Onun şeyini demek istemiştim orada.
Oyunu da var. Ben e,
Bu videoyu Allah aşkına kaç kişi beğenmiş bakayım. Hiç kimse yorum yapmamış ve üç kişi beğenmiş. <laughs> Zaten videolarımı ya iki ya da üç kişi beğeniyor yani. Daha başka kimse beğenmez.
ondan sonra bir tane böyle resim defterim var. Ay pardon. Burada sulu
En az beğenen videom Toca Life'la ilgiliydi ve sanırım iki beğeniydi.
boya var. Bunlar detaylı şekilde. Hepsini detaylı şekilde göstereceğim. Burada bir tane e, maske var bu şekilde. Bu maskenin de var.
Biraz daha hızlandırsak iyi olur.
Tarağımız var.
En hızlı.
Ondan buraya geldik. Burada fondöten var sanırım. Burada parfüm. Ama bu parfüm gerçekten kötü. Sonra burada kremimiz şey var resmi. Burada kedimin şey var. Bu arada kedim nerede bilmiyorum.
Bu arada ben oturma odasının şeklini çoğu evimde değiştirmemiştim. Yani sadece bilmiyorum ama değiştirmedim.
İşte burada radyo var, müzik işte böyle çiçek ne bileyim. Burada lamba. Mutfağa geliyoruz. Bu arada bu evde tuvalet yok. Yani çok saçma. Ee, burada böyle bir
Bu evde tuvalet yok. Niye? Çünkü tuvalet yerine ben giyinme odası, ay pardon çalışma odası yapmıştım.
şekilde çatal, bıçak, kaşık. Burada kahve makinesi var. Bunu bir evden çaldım. Ay pardon, kamera şey oldu. Ve burada
Diyor ki orada ben onu bir <laughs> bakın onu iyi bakın.
işte burada burada böyle bir şekilde çatal, bıçak, kaşık. Burada kahve makinesi var. Bunu bir evden çaldım. Ay pardon, kamera şey oldu. Burada
Gördünüz mü ya? Durun bir dakika normal yapalım. Oraya yani eğer duymayanlar varsa duysunlar.
yani çok saçma. Ee, burada böyle bu şekilde çatal, bıçak, kaşık.
Bakın.
Burada kahve makinesi var. Bunu bir evden çaldım.
<laughs> Hiç gülmüyorum ya bir de. Çok saçma.
Ay pardon, kamera şey oldu. Ve burada şöyle bir şey var. Ekmek koydum bunları. Umarım kırılmazlar diye düşünüyorum. Burada peçete koydum. Ee, elim falan ıslandı.
Buralara geçiyorum.
Yok. Ee, şeker böyle detaylı bir şekilde göstermeye geliyorum. Burada üst katta çiçekler var. Burada
Bu arada zaten videonun ilk başında detaylı göstereceğim demiştim ama unuttuğum için söylememiştim. Şimdi burada söyledim.
ketçap. Burada uzun makarna buradaymış. Ee, sonra şunu ne?
Bu arada e, ben şey demiştim, bilgisayar nerede yorumları yazın demiştim. Hiç kimse yazmamış.
Ee, burada salatalık işte ne bileyim.
Onu da görürsünüz zaten.
Çilekler ne var? Buraya geldik.
Çünkü e, şuraya bilgisayar koyacaktım.
Burası da e, bilmiyorum, buraya şey var yapacağım bir. Benim bilgisayarım olmadığı için bilgisayarı nereden bulacağım bilmiyorum. O yüzden siz bana yorumlarını lütfen atarsanız çok sevinirim. Gerçekten bilgisayar olmasını istiyorum ama bilgisayarda
Bakın yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hiç kimse atmamış, ondan dolayı sevinmedim.
İşte burada yedek işlerim var. Ee, böyle.
Normalde o bilgisayarda şu Pet Shop'daymış. Pet Shop işte oradaymış. Mal gibi dolabı açık unutuyorum. Yani ben aslında her şeyi unutuyorum. Unutan bir insanım. Ay. Başlamıyor. Lan. Çık. Hı.
Burada yine bir resim var. Burada maskelerim var. Tabii koronavirüs. Burada tarak ve yine anahtarım var. Burada şöyle yanan bir şeyim var. Burada e, telefon benim üç tane telefonum var. Burada hani oyun konsolu bir şey. Burada kalemlerim var. Şöyle ben.
Oyun konsolu diyecektim. Orada oyun klası demiştim. Tam anlamadım yani ben de orayı ama yine de bir dinlemeyi din, din, dinleyelim işte. Ben de konuşamıyorum ya.
Burada e, telefonum benim üç tane telefonum var. Burada hani oyun klosu öyle bir şey. Burada kalemlerim
Oyun klosu diyor musun? Bakın oyun klosu. <laughs> Ay çok iyi ya. Bu şey. Neyse.
var. Şöyle pembe. Burada kitaplarım var. Dediğim gibi
Bu arada eskiden çektiğim videolar da çok şapşikmişsin. Mal gibi yani.
kitabım az.
Mal gibi davranıyordum.
Çünkü tüm kitapları o okudum dolap okudusu. Hani o dedim ya yarışma yaptık ya. İşte ona hepsini yaptım. Ve bir tane böyle tatlı bir şey var.
Abi ne alaka? Şimdi şu var ki bak. Ben e, iki tane bir şey soracağım. Ben şu şey eskiden e, kitap sanıyordum. Meğerse ki o C D şeymiş. Bir de e, hani ben demiştim ya hani kitap okuma şeyini kazanmıştım ya. Orada da diyorum ki benim aslında çok kitabım vardı ama okum, e, okuma şeyini kazandığım için diyorum onlara verdim. Ne alaka abi? Çok, çok saçma değil mi? Yanlışlıkla videoyu başlatayım derken videoyu
Bilmiyorum. Burada yapıştırıcı var. Ee, burada şu tanç var çok güzel. Yani parlıyor.
bunu şimdi e, bunu gümüşüydü, şimdi de altını çıktı bunun.
Ve detaylı bir şekilde göstereyim arkadaşlar.
Yani paraların.
Ee, başka bir şey yok zaten. Arkadaşlar bana sizden bir şey istiyorum. Bilgisayar nerede olduğunu söyler misiniz? Ücretsiz bir şekilde nereden alıyorsan söyleyin. Ben bilgisayar almak istiyorum. Niye derseniz şu boş kaldı ve burada bilgisayar koymak istiyorum. Lütfen söylerseniz sevinirim. Bir de şurada ben bir gizli bir yer yaptım. Bunun altında elmaslarım var. Bir tane. Bunlar.
Onlar da iki tane elmas yani.
<laughs> Yani saçma oldu gerçekten.
<laughs>
Niye ben de bilmiyorum.
Ben güleceğim yerine oradaki zaten güldü. Güldü.
Ama iyi oldu yani. Evet arkadaşlar bugünlük videomda kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kısa bir video niye? Çünkü ev turu yaptım. Evin büyük olsaydı
Ee, yani diyor ki neyse boşverin, şimdi bu videoya geçelim. Ve ev turu yine bir ev turu farklı. Şunu izlemek istiyorum. Yani merak ettim. İki gün ne yapıyorum. Bunu izledikten sonra eğer biraz daha vakit kalırsa bunu izlerim. Yeni ev yapıyorum. Açıyorum.
nasıl bir şey yapıyorum onu göstereceğim.
Ay sesim alt yazıları hiç sevmiyorum lan.
Hepinize selam arkadaşlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Ay sanki orada şöyle konuşmuşsun bakın. Hepinize selam minnoşum. Böyle konuşuyorsun bakın.
Bu arada videonun ilk başlangıcında ne koyacağım bilmediğim için Toca Life'ın başlangıcı koyuyordum. Başlangıcını koyuyordum. Bakın şimdi sese iyi bakın. Bakın şimdi bakın.
Hepinize selam minnoşlarım kanalıma
Gördünüz mü? Hepinize selam minnoşlarım böyle çıkıyor.
hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki gün e, nasıl geçiriyorum onu göstereceğim.
Hmm.
Bazı yerlerde ne uyuduğumda video
O ne zaman bazı, bazı yerlerde oyunu da açacağım demiştim ya, normalde açmayı unuttuğum için açmamışsın dedim ya, unutkan bir insan.
hala kapatmayacağım, devam edeceğim. Şimdi sabah ve burada hav
Bakın fark ettiyseniz yani her şey aynı. Yani diğer e, hani diğer videomuzda oturma odası böyle de oturma odasında değişen bir şey yok yani, fazlasıyla değişen bir şey yok.
hav hav hav.
Halılar falan işte. Ay çok değişik çıkarıyorum ya. Koyun abla çok güzel çıkarıyor. Ben bu gibi ay. Yani ben e, çok kötü çıkarıyorum neyse.
Köpeğimiz acıkmış, ona bir şey yemek verelim. Şurada. Al canım. Av, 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 av. Teşekkür ediyorum. Bir şey değil canım. Evet arkadaşlar, köpeğim e, adını e, pardon. Neyse. Şimdi iki gün ben neler yapıyorum? Nasıl bir şey yapıyorum?
Bu arada köpeğimin ismine badem koy badem koymamın isminin sebebini hemen söyleyeyim. Bizim köyümüzde Badem diye süs köpeği vardı. Kendisi çok akıllı bir köpekti. Yani insan sözünü dinler bir köpekti. Şu an kendisini çok özlüyorum. Çünkü kendisini e, maalesef e, emmim, yani amcamgil saçım, satmıştı. Ve o giderken yani gitmek istemiyordu. Oradan yani üzüldüm. Ağlayasım geldi. <laughs> Özledim ya ama çok tatlı bir köpekti. Aynı bakın. Aynı siyah beyaz yani aynı şu köpek gibiydi ve ismini de ona benzediği için badem koymayı istedim. <coughs> Neyse devam edelim.
Evet canlarım, şimdi akşam oldu, uyuyacağız ve sabah olunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, ponçiklerim. E, şimdi sabah oldu ve üstümüzü giyelim.
Bu arada bir şey diyeceğim. İkide bir, bir minnoşlarım diyorum, bir ponçiklerim diyorum. Belli değil.
Giydim. Şimdi kendime kahvaltı hazırlayacağım. Günaydın demiştim.
Bu arada o zamanlarda kameralar çok yani çirkinmişti ama şimdiden güzelleşti yani.
Hav hav miyav miyav. Onlar da günaydın diyor. Şimdi kahvaltım hazır, bunu yiyeceğim. Kamera şurada dursun. Neyse, ay pardon. Şimdi yiyorum arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Yiyelim.
Çok güzel gözüküyordu ama orada yemeye çalışıyorum, yiyemiyorum. Bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi yedim.
Aslında onu yemedim ama dolabın içine koymuştum arkadaşlar. Yememiştim, dolabın içine koydum.
Şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Tontişleri ne yapalım? Evet, cevap gelmiyor arkadaşlar, bir şey söyleyeyim. Bu arada tontişlerim diyorum size diyorum. Köpek, kedilerim ve köpeklerim demiyorum. Nasıl onlar dışarı mı çıksak?
Tontişlerim. Aa.
Hmm. Arkadaşlar ben size tontişlerim diyeceğim bu arada. Tontişlerim.
Yemin ederim çıldırıyorum ya. Bir minnoşlarım diyorum, ponçiklerim diyorum, bir de tontişlerim diyorum. Çok saçma.
Evet tontişlerim. E, şimdi canım sıkılıyor yani. Şimdi dışarı çıkacağım, o yüzden çıkıyorum.
Bu arada oralarda ismi minnoşlarım dediğim için minnok, minno, M ile başlayan bir isim koymuştum ama Minnoş mu Minnok mu öyle bir şey hatırlamıyorum. Ama yani ismini değiştirdim hemen. Ee, belki neyse.
Alayım. Şu çantama koyacağım. Ee, ne koyayım ki canlarım? Şöyle. Dışarı gidersem sıkılırsam resim yaparım ben. Bu çantama kullanmayacağım. Şunu kullanalım. Bu daha büyük olduğu için bu her şey sığıyor. Bu arada da koyalım. Şöyle. Tamam canlarım.
Geçiyoruz.
Şimdi tontişlerim. Ee, ne yapacağım? Bir dakika. Şu yiyelim yemeği.
Ben bir de yani e, ben bir de çoğu videomda size canlarım e, diye kullanıyorum.
Şöyle
Yani canlarım da diyebilirim, bir şeyler diyelim işte, boş.
şunu alayım da alamadım. Şimdi köpeğimi de götüreceğim. Kedimle köpeğimi.
Ulan oysa orada ne geziyor zaten.
Yarın giyeceğim hiç düştü hazırlayayım şimdi. Minnoşlarım hadi gidiyoruz. Hav hav miyav miyav miyav. Evet canlarım.
Ya acayip saçma bir şey. Ben size... Ay şunun tipine bak. Arkadaşlar şunun tipine bakın, çok komik. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi size minnoşlarım diyorum ya. Köpeklerime de diyorum. Ya o zaman siz köpek mi oluyor? Ay köpeklerimle kedime diyorum. Ya o zaman siz köpek kedi mi oluyorsunuz? Çok saçma bir şey lan, şu tipe bak.
Gitmek istiyorlarmış, hadi o zaman gidelim. Biz de gidelim. Onları böyle götüreceğim maalesef. Şimdi nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Ne tarafa gitsem.
Niçin? Çünkü elim dolu olduğu için öyle götürüyordum.
Tontişlerim şeye gideceğim ben. Yeşile gideceğim.
Buraları bayağı geçelim ve buraya gel.
Teşekkürler. Şimdi tontişlerimi burada yiyeceğim. Gelin köpekçim. Siz de şurada oturun. Yerde dursun arkadaşlar.
Yani ben köpek e, bademi yani bademi daha çok seviyordum şu kediden. Çünkü ben badem daha şirindi. Ondan dolayı bademi daha çok seviyorum. Kedi de şirin ama ben bademi daha çok seviyorum. Ondan sonra köpeğim diyordum. Yani kediye de köpeğim diyordum. Bazen ağzımdan lap diye kaçıyordu. Neyse. Ay.
Yiyelim biz. Şöyle alalım yemeğimizi. Şurada şurada dursun. Yiyelim yemek. Hadi bismillah. Hav hav.
Şey. Dur nasıl yapayım? <laughs> Böyle. Hadi bismillah dedim orada fark ettiyseniz.
Şurada şurada dursun. Yiyelim yemek. Hadi bismillah. Hav hav hav.
Nasıl yiyeyim lan çok.
Bunlar da çıkmış. Onlar da vereyim. Bir tane daha alabilir miyim? Buyurun. Al kedicim. Hadi gelin tontiş. Evet. Şimdi tontişlerim gideceğiz. Selamünaleyküm. Aleyküm selam yavrum, hoş geldin. Ne istiyorsun?
<laughs> Allah nasıl ses şimdi iyi dinleyin bakın, durun açacağım.
Şöyle ben şu renkli pastadan alabilir miyim?
Ama normal ayarlar olarak açalım.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam yavrum, hoş geldin. Ne?
Aynısını çıkarım. Aleykümselam hoş geldin. <laughs> Alabiliyor muyum ben de bilmiyorum.
İyi, şöyle ben şu renkli pastadan alabilir
Bu arada ben e, kardeşimle sadece bir kere video çekmiştim. O videoda Toca Life'ın hilesi. O video çok güzelmiş ama hiç like almamış.
miyim? Tabii ki Allah. Bir de şu pasta.
Bu arada orada her şeyi yiyorduk yemin ederim. <laughs> Zaten evden çıkarken her şeyi yedim yani. Bir de o.
Benim
Neyse arkadaşlar, bunun hepsini izlemek istemiyorum çünkü vakit geçti. Şimdi gerekli malzemeler aldık diyor. Bu yani eski videolarımdan yakın değil. Yani bu tam çok eski değil. on sekiz Şubat iki bin yirmi bir, bunda herhalde başlık bulamadığım için bu şekilde bir şey çıktı. Yani herhalde ben bunu başlık yapmayı unuttum. Ben bu videoda ee, bir dakika yorumları okumak istiyorum.
Gel arkadaşlar.
Videomuzu üç kişi beğenmiş. Yorumlara bakayım, yani beş kişi yorum yapmış. Demiş kanka ablam sana bir karakter önerisi bulunmak istiyor. Şimdi burası benim e, kankam, e, sınıf arkadaşım ama bana kanka deme yani. İsmimi sor. Pony de. Seher. Ay Seher kim? Bana Pony diyeceksin ya. Pony Pony. Tamam canım dedim ben de. Yani ablasını e, ben tamam dedim ama olmadı. Olur dedim. E, çok güzel olmuş Seher. Burada ablası isterseniz kanallarına abone olabilirsiniz. Sizden söylemesi e, bu da benim arkadaşım. Şöyle göstereyim. Bu benim arkadaşım. Bu da arkadaşımın ablası Toca Life Claire. Gerçekten ismini çok sevdim. Claire aslında güzel bir isim. Yanlış okuyorsam üzgünüm.
Sizlerle birlikte işim pareyle
Pare diyorum ya. Öyle bir şarkı var. Nasıldım? Ee, hatırlamıyorum şu an. Neydi? Pare pare. Unuttum.
gece çok
Aslında Pamira bir dakika. Pamira ismi çok güzel. Yani eğer ee, bir yeğeniniz ya da herhangi bir şeyiniz oluyorsa kız Pamiray koyabilirsiniz.
kışkırtma yapacağız. Bunlar gece uyuyacak ve ben onlara çok kötü kışkırtma
Bu arada bir şey diyeyim de yatağımız yani acayip güzel. Ben yatağı beğendim. Aşk. <laughs> Tövbe tövbe.
yapıyorum. Şimdi yemek yiyorlar ve video çektiğimden haberleri yok. Şimdi giderim ve video çektiğimizden haber.
Hani ben bir tane köpek arıyorum. Şuna benzer bir köpek. Ee, hani koyun var ya, koyunun köpeği kız değil arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben iki tane köpek aldım. Haberiniz olsun. Birisinin ismi Badem, birisinin ismi Fındık. Yani şu kız, bu da erkek. Yani Badem
Diyorum ki orada zaten Badem'i biliyorsunuz. Hemen şunu da söylemek istiyorum ki bunun aralarında niye boşluk var? Yani yazanında hep bir boşluk var ya, bunların sebebini hemen söyleyeyim. Bunların sebebi arkadaşlar yazı, yazı, yazı yazarken böyle oluyor. Ben yapmıyorum yani. Ama şimdi öyle bir sorun yok Allah'a şükür.
şu an uyumuyor ama Fındık çok yavru.
Uykusu var. Niye? Çünkü
Badem de yavru ama yani Badem biraz da ondan daha büyük, o yüzden e,
bu arada benim badem köpek e, şeydi, kızdı.
Fındığın yapması gerek. Bugün arkadaşlar onlar şimdi yemek yiyor ve onların yanına gidelim, televizyonu kapatalım, elektrik gitmesin. Nefesim tükendi. Ay.
Orada yani ben video çekerken hatta şimdi doluyor nefesim, yani nefes alamıyorum fazla. Çok konuşunca şu an.
Merhaba. Merhaba anne.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ne
Bunları ben açmadım yani. Niye böyle çıkmışlar bunu bilmiyorum. Size de oluyorsa yorumlara yazın. Bu arada ben kendi karakterimi hiç sevmiyorum. En sevdiğim karakter kızımın karakteriydi.
yapıyorsunuz burada? Yemek yiyoruz. Video mu çekiyorsun? Evet, video çekiyorum.
Yani tabii video çekiyorum. Kameradan anlayabilirsin. Ama yani fotoğrafta çekiyor diyebilirsin. Çünkü bu kamera değil. Foto foto.
Merhaba arkadaşlar.
Orada sesim titremiş farkındaysanız. Merhaba arkadaşlar. Böyle bir şey çıkmış.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim bir tane kızım var. Oğlumuzun doğmasını isterdik ama olmadı bir tane.
Yani orada da ben orada King'e özenmiştim. Yani King'in var ya bir tane şey. Orada oğluyla kızı var ya, aslında ondan öyle demiştim. Oğlumuzun olmasını isterdik demiştim. Ondan sonra vazgeçtim. Nedenini hemen söyleyeyim. Hatta bir videomda da hamile demiştim. Onu da hemen izleriz. E, hatta ya da buna bakalım.
Annem yani böyle oldu.
Bu zaten kısa.
Ee, şuradaki anahtarı görüyor musun? Yani o da kar yemek maması aldırdık köpekler arkadaşlar. Bütün maaşım onunla yemek aldılar. Ya hemen çok seviyorlar yemek.
Yani buradaki yemekleri alma sebebim e, boş verin.
Ee, hav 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 hav. Arkadaşlar şey Badem diyor ki video çekiyorsun. <laughs> Evet Badem, video çekiyoruz.
Evet canım, video çekiyorum.
Hav hav hav. Tamam diyor. Yatacakmış arkadaşlar. O da uyusun. İyi o zaman. Ee, anne niye video çekiyorsun? Bilmiyorum kızım ya. <laughs> Neyse hadi size
Abi bir, ay, çok saçma bir yemek yapmışsın hakikaten. E, yirmi dakika geçmiş, bayağı uzun videonun. Neyse, herhangi bir şey arkadaşlar, şöyle söylemek istiyorum ki istiyorum ki ekmeğin üstünde şeker ne alaka? Ama herhalde kızım bunu seviyordu. Neyse kızım demeyelim.
izleyin. Ee, ben yemeğimi yedim bu arada arkadaşlar. Evet. Ee, birazdan akşam olur.
Aslında orada normalde yemeğimi falan yememiştim. Ben de yemek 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 istememiştim.
Yatacağız. Tamam yatın. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Bir şey mi dedi? Yok. Hadi o zaman kızım gidelim.
Hmm. Geçiyoruz buraları.
İşte şurada ben de gideyim. Benim geceliğim neredeymiş?
Buradaki bütün üstleri vardı ama kayboldu. Yani ben de bilmiyorum.
Hadi yatalım babiş. Tamam. Kızım sen oh işte. Evet arkadaşlar şimdi uyudular. Ee, akşam oldu. Ee, <laughs> çok açtım karnım. Şöyle bir dakika ben geleyim arkadaşlar. Işık yaktım şimdi. Şimdi e, şuradan su alacağım. E, ama su yok.
Şunu şöyle bir sihirbazlık olmuş. Bakın iyi izleyin. Bakın ışık yok.
Şöyle bir dakika ben geleyim arkadaşlar. Işık yaktım şimdi.
Gördünüz mü? Işık geliyor.
Şimdi e, şuradan su alacağım. E, ama su yok. E, o yüzden dolduracağız tabii. Şimdi şuradan bir tane daha. Ama dolduracağım.
Bu arada
Arkadaşlar şu an çekiyorum. Arkadaşlar doldurdum. Ama biraz samur suyunu alsınlar. Anne! Arkadaşlar şimdi şuraya koyayım. Efendim. Anne. Efendim kızım. Benim masal yok. Kızım bunu niye çıkardın? Oku dedim sana. Tamam okuyayım geçiyor. Arkadaşlar kızım şu an masal okumasını okumaması. Yok ben okuyayım o zaman. Kızım bekle ben kitabını alıp geliyorum. Ya şuradan Toca Life'ın Toca Life'ın kitabını oku daha güzel.
Toca Life'in kitabını okuyor.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar uyudu.
Kızım.
Orada hiç okumadım. Sanki video hiç durdurmadım gibi yemin ederim.
Şu yüzden çok heyecanlıyım. E, çok tırsacak, e, tırsarlar kesin ya. Tırsacaklarından e, düşünüyorum yani korkar.
Yani tırsacak diyorum. Yani tırsacak demek korkak demek.
Heyecanlıyım. Şimdi alıyoruz ve gidiyoruz.
Yani bilmeyenler için söylüyorum. İyi izleyin. Bakın burası çok komik. Oradaki ses yemin ederim. <laughs> Bakın.
Bir, iki,
İki, üç.
o neydi? O neydi?
Aslında orada yavaşlatma yapacaktım ama nasıl yavaşlatma yapıldığını bilmediğim için.
<laughs> Korktum
Orada da orada da bir yalandan gülüyorum ki apo.
gerçekten. Ay o neydi ya? Kızım ne yaptın, altına mı?
Kızım diyor şuna.
Şey yaptın saçım.
Yani şuna demek istedi arkadaşlar. Küçük Pamira'ya demek istedi. Hiç.
Yo baba ya. Ben yaptım ben. Ne yaptın ya sen? Tövbe. Ay suyla ıslattım sizi. Gerçekten. Bir de babam benim altına işediğini sanıyor. Ya gerçekten bu kadar korkacağını tahmin etmemiştim. Ya nasıl korkmak babam? Yani tamam kızım.
Orada bir de hani gıt diye ses geliyor. Onu ben zorla yapıyorum yani.
Tamam açma şu konuyu. Yatak da ıslandı. Biz nasıl yatacağız? Aa, ben onu hiç düşünmedim.
Gerçekten onu hiç düşünmemiştim. Yani orada artık yatsınlar bize ne. Bir de iğrenç kokar.
Ayla ya şuna bak. Bir de hiç düşünmemiş anneciğim. Şuna bakar mısın? Bir ıslak yatakta mı?
Neyse arkadaşlar yeter bu da kadar. Bugünlük videomuz bu da kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten e, yani çok saçma şeyler çekiyorum. Çekmiştim küçükken. Yani şimdi saçma diye diyemeyiz. Hani videomu da kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.